Bu videomuzda sizlere günümüzde yaşanmış bir olaydan ve çok büyük ses getiren bir gelişmeden bahsedeceğiz. Önemsemediğimiz, ihmalkar davrandığımız bir olayın nasıl sağlığımızı tehlikeye attığını daha iyi anlayacaksınız. Gözlerimiz bizim dünya ile bağlantı noktamız. Hani bir tabir var ya, gözüm gibi bakarım ona diye. Bu söz boşuna kullanılmamıştır. Göz bizim her şeyimiz. Tutan elimiz, hissimiz, duygularımız, yaşantımız. Lütfen bu videoyu dikkatle dinleyin. Siz de gözünüzden olmayın. İngiltere'de gündem 17 yaşında görme yeteneğini kaybeden bir genç. 17 yaşında görme yeteneğini kaybeden genç, üzerinde yapılan tetkikler sonucunda korkunç gerçek ortaya çıkmış. Ciddi oranda vitamin ve mineral eksikliği yaşayan gencin beslenme planından kaynaklandığı ortaya çıkmış. Markete gittiğimizde çocuklarımızı sevindirmek için aldığımız abur cuburların ne büyük tehlike olduğunun farkında bile değiliz. Evet, gencin yedikleri tamamen kızarmış, hazır ürünlerden oluşmakta. Beslenme hataları yüzünden hasta olan çocuk ilk kez 14 yaşında doktora gidiyor. Doktorların tavsiyesine kulak asmayan genç hayatına görme yetisini kaybetmiş şekilde devam edecek. Peki bu nasıl oldu? Gelin şimdi sorunun cevabına bir daha bakalım. Kötü yaşam tarzı ve kötü beslenme de görme kaybına yol açıyor. Ultra işlenmiş gıdalar yemiş çocuk ve paketli ürünler görme yetisinin kaybolmasına yol açmış. Örnekler arasında kırmızı et, yağlı süt ürünleri ve kızarmış yiyecekler. Evet, çocuklarımızın çoğu cips gibi ürünleri çok fazla tüketmekte. Buna benzer ürünleri çok fazla tüketen çocukların başına neler gelebileceğini artık siz hesap edin. Devam edelim. Ağırlıklı olarak işlenmiş gıdalardan oluşan bir diyet yedikten sonra kör oldu. Bristol'deki göz doktorları 17 yaşındaki talihsiz çocuğu mercek altına aldılar. İsmi açıklanmayan genç önce görme bozukluğu yaşadı. Daha sonra görme yeteneğini tamamen kaybetti. Okul sonrası beslenmesi patates kızartması, cips, beyaz ekmek, jambon ve sosis gibi tamamen sağlıksız yiyeceklerle yaptığı ortaya çıkmış. Yapılan testler çocukta ciddi vitamin eksikliği ve yetersiz beslenme hasarı olduğunu ortaya çıkarıyor. İlk defa kendini yorgun ve bitkin hissettiği için doktora giden çocuğa o dönemde B12 eksikliği teşhisi konulmuş. Doktorların tavsiyesine uyulmadığı için 3 yıl sonra ilerleyici görme kaybı nedeniyle Bristol Göz Hastanesi'ne kaldırılmak zorunda kalmış ve maalesef gözlerini kaybetmiş. Göz demişken göze zarar veren diğer şeylerden bahsetmek istiyoruz.
Kötü beslenme. Beslenmede kötü etkileyen faktörlerin başında gelir. Özellikle A, E, C ve B2 vitaminleri göze iyi gelmektedir. Bu vitaminleri içeren yiyecekleri tüketmek daha sağlıklı gözlere sahip olmanızı sağlayacaktır. Sigara içmek. Sigara göz çevresinde, içinde ve retinada bulunan kılcal damarlara zarar verir. Tahrip olan kılcal damarlarda bir süre sonra görme yetisinde gerilemeye yol açar. Eğer önlem alınmaz ve sigara tüketimi sonlandırılmazsa ne yazık ki göz görme yeteneğini kaybetmeye devam edecek. Televizyon ve bilgisayara uzun süre bakmak. Elektronik cihazlar doğrudan göze zarar vermez. Ancak yaşlanmasına yol açar. Yaşlanma durumu söz konusu olan gözlerde de buğulu görme sorunları ortaya çıkar. Bu nedenle televizyon ve bilgisayar çok uzun süre bakılacaksa arada gözleri dinlendirmek şart. Kontrolsüz gözlük kullanmak. Bazıları güneş gözlüğü ya da numaralı gözlükleri doktor kontrolünden geçmeden kullanırlar. Bu da göz sağlığını olumsuz etkileyen etkenlerin başında gelir. Her türlü gözlüğü kullanmadan önce mutlaka kontrolden geçirmek şart. Uykusuz kalmak. Uzun süre uykusuz kalmak gözdeki kılcal damarları tahrip eder. Zaten uykusuzluğun dikenleşme ve kanlanmayı beraberinde getirdiği de gözlemlenmektedir. Bu sebeple uyku düzeninden feragat edilmemeli ve gözlerin yeterince dinlendiğinden emin olunmalı. Gözlere zarar veren bir başka sebep, hijyensizlik. Hijyen de göz sağlığını doğrudan etkiler. Özellikle başkasına ait makyaj malzemesi kullanılmamalı. Lensleri asla takılmamalı. Ayrıca lens kullanılıyorsa kutuları belli aralıklarla değiştirilmeli ve dezenfekte edilmeli. Lensler takılmadan ya da çıkartılmadan önce eller muhakkak temizlenmeli. Ayrıca lenslerin gözde 8 saatten fazla kalmamasına da özen gösterin. Evet, bunlar zarar veren etmenler. Bu besinleri de sakın sofranızdan eksik etmeyin. Peki bunlar neler? Kalp ve kan dolaşımına fayda sağlayan besinler göz sağlığına da yarar sağlar. Göz sağlığınız için roka, pazı, ıspanak, portakal, tam çavdar ve tam buğday gibi koyu ve yeşil yapraklı bitkiler, turunçgiller ve tam tahılları düzenli olarak tüketin. Çinkodan zengin fasulye, bezelye, kırmızı et ve kümes hayvanları ışık hasarına karşı gözü korur. A vitamini içeren havuç, ıspanak, tatlı patates, marul, pırasa ve maydanoz gibi bitkisel gıdalarla ton balığı, somon balığı, keçi sütü, inek sütü, yumurtayla ciğer gibi hayvansal gıdalar görme keskinliğini korur. Bu besinleri de düzenli olarak yemeniz göz sağlığınız için önemli.
Sarı noktada yoğun olarak bulunan fotoreseptörlerin fonksiyonu için de beta-karoten, lutein, zeaksantin içeren havuç, şalgam, yumurta sarısı ve brokoli gibi besinler de sofranızda düzenli olarak bulunması gereken besinler arasında yer almalı. Evet, dikkat etmeniz gereken bir başka nokta. Düzenli göz muayenesini mutlaka olun. Gözlük kullanmasanız bile düzenli göz muayenesi olmayı alışkanlık haline getirin. Çünkü düzenli muayene hem de kalıcı görme kaybına yol açabilecek göz hastalıklarının erken tanısına hem de pek çok sistemik hastalığın tespit edilebilmesine imkan tanır. Örneğin bazı kanser türlerine multipl sklerozda, Behçet hastalığında ilk belirti gözde gelişebilir. Bu nedenle büyüme çağındakiler yılda bir, hiçbir göz sorunu olmayan 18-40 yaş arasındakilerin en fazla 2 yılda bir, daha ileriki yaştakiler veya diyabet ya da tansiyon hikayesi olan veya ailede göz hastalığı bulunan kişilerin ise yılda bir defa kontrolden geçmeleri önemli. Ayrıca pek çok hastalık ilişkisiz görünse de göz sağlığını etkiler. Örneğin yüksek tansiyon ve diyabet hastalığı göz damarlarınızı etkileyerek göz içi kanamasına, görme alanında daralmaya ve hatta görme kaybına yol açabilir. Bu yüzden göz doktorunuza kendi sağlık geçmişiniz ve ailedeki göz hastalıkları hakkında bilgi vermeyi de asla unutmayın. Evet, bu videomuzda görme yetisini kaybeden bir çocuğun hikayesini sizlere aktardık. Çocuklarımıza yedirdiğimiz şeyleri bundan sonra daha dikkatli seçmeye gayret edelim. Bugün belki önemsemiyoruz ama ileride ciddi sorunlarla çocuklarımız ya da biz karşı karşıya kalabiliriz. Evet, videomuzun başkalarına yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.